Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte. Kare, kare, kare. Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte. Kare.
Yardım etmek.
Ne? Yaygıyı serdim. Burada oturabiliriz.
Topu ve frisbee'yi getirdim. İp de var.
Piknik sepetinde harika yiyecekler var. İstediğiniz zaman sofrayı kurabilirim.
Yardım edin! Çadır beni yutacak galiba. Yapamıyorum. Ay, tek başıma yapabileceğimi sandım, olmadı. Yardım edin lütfen.
Ha? Tamam, şuradan.
Neden olmadı ki?
Şuradan tut, yukarı kaldır. Hı?
Çadır kuranlara yardım etmenin daha kolay bir yolu olabilir.
Öyle mi? Nasıl bir yardım?
Keşke sırt çantasında paraşüt gibi açılan çadırlar yapabilsem. O zaman herkes tek hareketle çadır kurabilirdi.
<laughs> Bu harika olurdu.
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Kare ülkesinde her yıl düzenlenen uçurtma şenliği bu yıl henüz başlayamadı. Bahar rüzgarlarıyla havalanan uçurtmalar neden gökyüzünde değil? Keçe bizi aydınlat lütfen.
Sevgili seyirciler, uçurtmalar artık havalanmak istiyor fakat uçurtma şenliği başlamıyor. Neden Bay Yettim?
Çünkü bir sorunumuz var. Geçen senenin birincisi Şen Birinci'nin uçurtmasını uçurarak açılışı yapması gerekiyordu ama ortada yok.
Siz de duydunuz, uçurtma şenliğinin açılışı için geçen yılın birincisinin uçurtmasıyla birlikte açılışı yapması gerekiyor. Ama henüz gelmedi. İşte sorun burada. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim.
Umarım Bay Şen Birinci hemen bulunur, uçurtma şenliği başlar ve renk renk uçurtmaları gökyüzünde süzülürken izleriz. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Bu iş tam bize göre.
Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
Kuti,
Aypa,
Rupi,
Enda.
Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Merhaba Bay Yettim.
Kare takımı. Geleceğinizi biliyordum.
Yardım etmek için buradayız Bay Yettim.
Neler oldu inanamayacaksınız.
Çok merak ediyoruz.
Benimle gelin. Uçurtma şenliğimizin kuralları var. Geçen yıl uçurtma şenliğinin birincisi şen birinci açılışı yapacaktı. Yani geçen yıl birinci olduğu uçurtmayı uçurarak bu yılki şenliği başlatacaktı.
Peki ne oldu?
İşte bu olmuş.
Uçurtma dallara takılmış.
Kare takımı. <laughs>
Kare takımı bize yardım etmek için geldi. Ben de sizler gibi yardım etmeyi çok severim. Bakın şimdi aklıma harika bir fikir geldi.
Bay Yettim nereye gidiyor anlamadım.
Ben de.
<laughs> Kare takımı iyi ki geldiniz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Uçurtmamın ipi koptu, sonra da bu ağaca takıldı.
Yine de neşelisiniz Bay Şen birinci.
Neşeliyim çünkü uçurtmam burada, kaybolmadı. Rüzgar onu uzaklara götürmedi.
İyimser olman harika bir şey.
Uçurtmamı kurtarabiliriz değil mi?
Yettim, yettim. <laughs> Hep sırıkla atlamak istemişimdir. Bu harika bir fırsat. Uçurtmayı şimdi havada kapacağım. <laughs>
Ay.
Suya düşmek çok iyi geldi. Şu anda daha iyi bir fikir buldum.
Ha?
O kadar yükseğe merdivenle çıkamayız. Tehlikeli olabilir.
Çok büyük ve sağlam bir ağaç.
Hem de çok güzel.
Uçurtmayı kurtarmak için bir çözüm bulmalıyız. Yoksa şenlik başlayamaz.
Ağaca tırmanmaya çalıştım ama yapamıyorum.
Ağaca ben tırmanabilirim.
Ama önce Vızvız'dan yardım istemeliyiz.
Bu ağaç hakkında bilgi alabilir miyiz Vızvız?
Bu bir çınar ağacı. Yaklaşık 70 yaşında. Boyu 25 metre. Oldukça sağlıklı bir ağaç. Üzerinde 4 kuş yuvası var ve bir dalında uçurtma takılı.
Ayrıntılı bilgi için teşekkür ederiz Vızvız.
Peki bu durumda nasıl bir yardım düşünmeliyiz kuş yuvalarına zarar vermeden?
Bence...
Yettim, yettim. <laughs> Kare takımı. Yardım etmeyi ben de sizin kadar çok seviyorum. Bakın bu yaylarla ağacın en tepesine kadar zıplayıp galiba biraz daha büyük yaylar gerekiyor. Çok zıplatmıyor. Bu iyi bir fikir değildi.
Çok yüksekte değilsiniz Bay Yettim. İnmenize yardım edebilirim.
Çok sağ olun arkadaşlar. Gerçekten yardım etmek istedim ama olmadı. Yapamadım. Trambolinle mi denesem acaba?
Hayır, artık denemeyin Bay Yettim. Lütfen yapmayın.
Peki şimdi ne olacak? Bu yıl açılışı yapacak uçurtma olmazsa şenlik nasıl başlayacak?
Karamsar olmayın Bay Yettim. Kare takımı bu sorunu çözebilir. Bize yardım etmenin bir yolunu bulabilir. Değil mi?
Bence bu yardım için Vızvız'ı düşünmeliyiz.
Bu harika bir fikir. Böylece hiç kimse tırmanmak zorunda kalmayacak.
Vızvız. Vızvız, uçurtmaya zarar vermeden indirebilir misin? Çok hassas bir oyuncak çünkü. Kırılabilir, yırtılabilir, kuyruğu kopabilir.
Özenli ve dikkatli olacağım.
Ah, çok teşekkür ederim.
Ha? Ah!
Yaşasın!
<laughs> Uçurtmam, güzel uçurtmam. Sonunda sana kavuştum.
Ay.
Aa, ama uçurtmama ne olmuş böyle?
Gövdesinde yırtık var.
Ay, bu haliyle uçması imkansız.
Ne yapacağım ben şimdi?
Durun bir dakika.
Ha?
Uçurtmayı indirmeye yardım edemedim. Ama tamir işini çok iyi yaparım. Eskisi gibi sağlam olacak. Sonra da şenlik başlayabilir.
Ha?
<laughs>
Harika.
<laughs>
<laughs> Yardımınızla sapasağlam oldu.
Harika oldu. <laughs>
Yardımlaşırız, yardımı severiz, sorunu çözüp hep ilerleriz. Yardımlaşırız, yardımı severiz, sorunu çözüp hep ilerleriz. Yardım et, yardım iste, yardım al, yardımlaş. Yapıyorsan kendin yap, yapamazsan yardım al. Yardımlaşırız, yardımı severiz, sorunu çözüp hep ilerleriz. Yardımlaşırız, yardımı severiz, sorunu çözüp hep ilerleriz.
Sevgili seyirciler, kare takımı yardıma geldi ve sorun çözüldü. Uçurtmalar havada süzülüyor. Burası harika. Keşke ben de uçurtmamı getirseydim. Niye aklıma gelmedi? Teşekkürler kare takımı.
Bana yardım edebilir misiniz?
Nasıl bir yardım istiyorsun Kuti?
Haritaya bakıp yolu tarif eder misiniz?
Gideceğimiz yer bu yolun üzerinde Kuti.
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare. Kare.